Merhabalar, ben Canan Eronat. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü Fiziksel Oşinografi Programı'nda çalışıyorum. Bugün sizlerle İzmir Körfezi'nin Fiziksel Oşinografisine Genel Bakış isimli sunumumu paylaşacağım.
İzmir Körfezi'nde fiziksel oşinografi çalışmaları bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana düzenli olarak yapılmaktadır. Bu çalışmada İzmir Körfezi fiziksel oşinografisi özellikle yaz ve kış mevsimi için ayrıntılı olarak araştırılmış, deniz suyu fiziksel parametrelerinden sıcaklık, tuzluluk ve yoğunluk dağılımları irdelenerek mevsimsel tabakalaşma ve mevcut su tipleri açıklanmıştır. Fiziksel oşinografik parametrelerin dağılımı, yani sıcaklık, tuzluluk ve yoğunluk değerleri mevsimlere ve bölgelere göre değişkendir. Bu yüzden İzmir Körfezi'nde bulunan suyun karakteristiğini bulmak için mekanda ve zamanda yüksek çözünürlüklü çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar yapılırken verilerin alındığı istasyonların konumu haritada görülmektedir. Bilindiği üzere İzmir Körfezi, Anadolu Yarımadası'nın batı sahilinde yer almakta olup kuzey sınırından Ege Denizi'ne bağlanmaktadır. L şeklindeki körfezin batı bölümü yirmi kilometre genişliğinde, kırk kilometre uzunluğunda, güney bölümü ise beş yedi kilometre genişliğinde ve yirmi dört kilometre uzunluğundadır. Körfez yüzey alanı yaklaşık altı yüz yetmiş kilometre kare kadardır. İzmir Körfezi fiziksel karakteristikleri temel alınarak üç bölgede incelenmektedir. Dış Körfez, Orta Körfez ve İç Körfez. Dış Körfez'in Ege Denizi'ne yakın kısmının derinliği yetmiş metre civarındadır. Bu derinlik İç Körfez'e doğru on metreye kadar düşmektedir. İzmir Körfezi'nin batı kıyısı ile Uzunada arasında bulunan Mordoğan geçidinin eşik derinliği sadece on dört metredir. Bir diğer önemli geçit İç Körfez ile Orta Körfez arasında bulunan Yenikale geçididir. Yenikale geçidinin iki tarafı arasında suyun fiziksel ve kimyasal karakteristikleri değişkendir. İzmir Körfezi Fiziksel Oşinografi çalışmaları kapsamında dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'ne bağlı Koca Piri Reis Araştırma Gemisi'nde bulunan S B E dokuz yüz on bir Plus C T D ve SeaCat on dokuz Plus sistemleri ile tüm istasyonlarda fiziksel değişkenler ölçülmekte ve suyun fiziksel özellikleri araştırılmaktadır. SeaCat on dokuz Plus sistemi özellikle kıyı istasyonlarında kullanılmaktadır. C T D sistemi birincil olarak su basıncı, sıcaklık ve elektrik iletkenliği ölçmektedir. Ayrıca üzerine takılan ek sensörler yardımıyla ışık geçirgenliği, pH ve sudaki çözünmüş oksijen miktarı gibi verileri de ölçebilmektedir.
Ayrıca bu sistem kendi programları ile derinlik, tuzluluk, yoğunluk, potansiyel sıcaklık, potansiyel yoğunluk, sesin denizdeki hızı gibi diğer fiziksel verileri de hesaplayabilmektedir. Bu çalışmada fiziksel değişkenlerin deniz yüzeyi dağılımlarını incelemek için yüzey eşdeğer eğrileri çizilmiş, su kolonu içerisindeki derinlik boyunca değişimleri incelemek için ise dikey profiller ve kesitler kullanılmıştır. Fiziksel verilerin hangi değerler arasında yoğunlaştığı histogram çizilerek belirlenmiş ve körfezde bulunan su tiplerini tespit edebilmek için T S diyagramlarından faydalanılmıştır. Şekilde su kolonu içerisindeki derinlik boyunca değişimleri incelemek için çizilen dikey profiller görülmektedir. Sıcaklık, tuzluluk ve yoğunluk gibi fiziksel oşinografik parametrelerin dağılımı mevsimlere ve bölgelere göre değişken. Bu yüzden İzmir Körfezi'nde bulunan suyun karakteristiğini bulmak için mekanda ve zamanda yüksek çözünürlüklü çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmada kış ve yaz mevsimlerini temsilen Şubat iki bin on bir ve Temmuz iki bin on bir verileri kullanılmıştır. Kış ayında fiziksel değişkenlerin tüm su kolonu boyunca homojen dağılım göstermelerinin başlıca sebebi kış konveksiyonu ve rüzgarın su kolonu boyunca suyu karıştırma etkisidir. Bu slayttaki dikey dağılım grafiklerine bakıldığında sıcaklık ve tuzluluk değerlerinin üç grupta toplandığı görülmektedir. on beş santigrat dereceden yüksek sıcaklık ve otuz sekiz nokta sekiz P S U'dan yüksek tuzluluk değerleri dış körfez suyunu, on iki santigrat dereceden düşük sıcaklık ve otuz sekiz P S U'dan düşük tuzluluk değerleri İzmir iç körfez suyunu temsil etmektedir. on iki on dört buçuk derece sıcaklığa sahip ve otuz sekiz nokta bir ile otuz sekiz nokta altı P S U tuzluluğa sahip Orta Körfez suyu İzmir Körfezi'ne ait dinamikler sonucu oluşan özgün bir su tipidir. Bu suyun yoğunluğunun fazla olması dış körfez suyundan soğuk, iç körfez suyundan tuzlu olmasından kaynaklanmaktadır. Gediz Nehri ve tuz üretim alanı olan Tuzla bölgenin yüzey suyunu etkilemektedir. Kış döneminde körfezde dikeyde homojen bir su kolonu bulunurken grafiklerde görüldüğü gibi yaz döneminde tabakalı bir yapı vardır. Fiziksel parametrelerin yaz mevsimi dikey ve histogram dağılımına bakıldığında bölgeler arası farklılıklar görülmekle birlikte daha çok üst ve alt su şeklinde iki farklı gruplaşma dikkat çekmektedir. Üst su sıcaklığı yirmi beş yirmi sekiz santigrat derece, tuzluluğu otuz dokuz otuz dokuz nokta yedi P S U ve yoğunluğu yirmi beş nokta iki yirmi altı nokta dört kilogram bölü metreküp iken alt su sıcaklığı on sekiz on dokuz derece, tuzluluğu otuz dokuz nokta iki otuz dokuz nokta üç P S U ve yoğunluğu yirmi sekiz ile yirmi sekiz nokta sekiz kilogram bölü metreküptür.
Yüzey ve alt tabaka arasındaki sıcaklık farkı yaz mevsiminde on dereceyi, sıcaklığın aniden değiştiği tabaka olan termoklin derinliği yirmi metreyi bulmuştur. İki tabakalı su oluşumunda buharlaşmanın rolü de büyüktür. Buharlaşmayla birlikte üst su tuzluluğu artmış, ağırlaşan yüzey su kütlesi aşağı derinliklere doğru çökmeye başlamıştır. Bu çökme alt ve üst suyun yoğunluklarının birbirine eşitlendiği derinliğe kadar devam eder. Tuzluluğun aniden değiştiği tabaka olan haloklin derinliği ve yoğunluğun aniden değiştiği tabaka olan piknoklin derinliği termoklin derinliği ile benzerlik gösterir. Yapılan ayrıntılı analizlerde dikey tuzluluk dağılımında otuz metre civarında görülen otuz dokuz P S U ile düşük tuzluluk değerine sahip suyun Akdeniz'den gelen Lavantin ara tabaka suyunun devamı olduğu tespit edilmiştir. Körfez'de bulunan su tiplerini tespit edebilmek için çizilen T S diyagramı kış mevsimi için incelendiğinde dış körfezde bulunan Ege Denizi suyunun sıcaklık ve tuzluluk bakımından en sıcak ve en tuzlu olduğu, İç körfezde bulunan İzmir İç Körfez suyunun ise Ege Denizi suyunun aksine en soğuk ve en az tuzlu olduğu tespit edilmiştir. Kış mevsiminde güneydoğudan esen baskın rüzgar nedeniyle Orta Körfez'de yukarıya taşınım yani upwelling hareketi oluşmaktadır. İzmir Körfezi suyunu diğer su tiplerinden ayıran en önemli özelliği Orta Körfez'deki bu yukarıya taşınım süreci sonucunda yoğunluğun daha da artmış olmasıdır. T S diyagramı yaz mevsimi için incelendiğinde iç körfezin derinliğinin az, su girdisinin fazla olmasından dolayı İzmir İç Körfez suyu net olarak ayırt edilebilmektedir. İzmir İç Körfez suyu yüksek sıcaklık, düşük tuzluluk ve yoğunluk değerlerine sahiptir. Yaz mevsiminde kuzeyden esen baskın rüzgar nedeniyle Orta Körfez'de aşağıya taşınım yani downwelling oluşmaktadır. Bu süreç sırasında civardaki sıcak yüzey suları Orta Körfez'de toplanır. Buharlaşma nedeniyle tuzluluğu artan İzmir Körfezi su tipi yaz mevsiminde sıcak, tuzlu ve dolayısıyla az yoğundur. Dış Körfez'de bulunan Ege Denizi suyu düşük sıcaklığa sahip olması nedeniyle yaz mevsimindeki en yoğun su tipidir. Akdeniz'den gelen Lavantin ara tabaka suyu otuz dokuz P S U tuzluluk değerine yaklaşan kavis ile T S diyagramında görülmektedir. Sıcaklık değerinin beklenenden yüksek yani on dokuz civarında olması Akdeniz'den İzmir Körfezi'ne kadar Ege Denizi batı kıyıları boyunca değişime uğrayarak ilerlemesi şeklinde açıklanabilir.
İzmir Körfezi'nde bölgeler arasındaki farklılığı tanımlayabilmek için fiziksel değişkenlerin yatay ve dikey kesit eşdeğer eğrileri çizilmiştir. Genel olarak İzmir Körfezi'nde kış mevsiminde tabakalaşma yatay olup yaz mevsiminde hem yatay hem de dikey su tabakalaşması görülmektedir. Karaların ısı alma kapasitesinin denizlere göre farklı olması ve iç körfezin daha sığ olması, iç körfezin kış döneminde Ege Denizi'ne göre daha soğuk, yazın ise daha sıcak bir su kütlesine sahip olmasına nedendir. Şekilde yatay ve dikey kesit tuzluluk eşdeğer eğrileri görülmektedir. İç körfez hem yaz hem de kış mevsiminde diğer bölgelerden farklı olarak daha fazla bir tabakalaşma gösterir. Kış döneminde tuz bakımından daha zengin olan Ege Denizi suyunun İzmir Körfezi'ne girdiği bölge olan dış körfezde yüksek tuzluluk değerleri görülmektedir. Yaz döneminde ise bunun tam tersi sığ bölgeler buharlaşma sonucu yüksek tuzluluk içerir. Ölçümlerin yapıldığı hem yaz hem de kış döneminde iç körfez genel körfez dağılımına uygun olacak şekilde körfezin diğer bölgelerine kıyasla tuzluluklar bakımından fakirdir. İç körfezdeki liman bölgesine akan insan kaynaklı ve doğal tatlı su girdileri tuzluğun azalmasında önemli rol oynar. Yaz mevsimi dikey kesit tuzluk dağılımında dış körfezde otuz dokuz P S U'luk düşük tuzluk değerine sahip suyun yirmi kırk metre arasından körfeze girip ilerlediği görülebilir. Bu Akdeniz'den gelen Levantin ara tabaka suyunun devamıdır. Şekilde yatay ve dikey kesit yoğunluk eşdeğer eğrileri görülmektedir. Kış döneminde su sıcaklığı düşük olmasına rağmen iç körfezdeki düşük tuzluk değerleri suyun yoğunluğunun da düşük olmasına nedendir. Buna karşılık dış körfezdeki yoğunluğu belirleyen baskın değişken sıcaklıktır. Kış mevsiminde bölgedeki düşük sıcaklık nedeniyle yoğunluk değeri yüksek, yaz mevsiminde bölgedeki yüksek sıcaklık nedeniyle yoğunluk değerleri düşüktür. Orta körfezde yukarıya taşınım yani upwelling hareketini gösteren soğuk, tuzlu ve yoğun su on üç santigrat derecelik sıcaklık, otuz sekiz buçuk P S U tuzluluk ve yirmi dokuz nokta bir kilogram bölü metreküp yoğunluk değeri ile kış mevsimi dikey kesit grafiklerinde belirgindir. Yaz mevsiminde ise aynı bölgede aşağıya taşınım yani downwelling hareketini gösteren yirmi altı buçuk santigrat derecelik sıcaklık, otuz dokuz buçuk P S U'luk tuzluluk ve yirmi altı nokta iki kilogram bölü metreküplük az yoğun su bulunmaktadır. Körfezi etkileyen faktörlerden rüzgar, su seviyesi farkı ve tabakalaşma, su hareketliliği bakımından önemlidir. Rüzgarın zayıf olduğu durumlarda körfezde termohalin dediğimiz sadece sıcaklık ve tuzluluk, dolayısıyla yoğunluk farkından meydana gelmiş akıntılar oluşur. İzmir Körfezi'nde yoğunluk değerleri baskın olarak sıcaklığın etkisinde olan büyüklüklerdir.
Kış mevsimi Ege Denizi suyunun İzmir Körfezi suyuna göre daha sıcak olması, daha az yoğun olması anlamına gelmektedir. İki basen arasındaki bu yoğunluk farkı bütün su kolonu boyunca korunur ve su kolonu bir bütün olarak hareket eder. Yaz mevsiminde durum farklıdır. Ege Denizi üst tabaka suyu İzmir Körfezi üst tabaka suyundan soğuk olmasından dolayı daha yoğundur. Buna karşılık Ege Denizi alt tabaka suyu İzmir Körfezi alt tabaka suyuna göre daha az yoğundur. İzmir Körfezi alt tabaka suyunda yoğunluğu etkileyen buharlaşmanın etkisiyle tuzluğun artmış olmasıdır. Açıklanan bu termohalin yapı Körfez'in genel akıntı sistemini belirlemektedir. Buna göre yaz mevsiminde üst tabakadaki yoğun Ege Denizi suyu körfeze doğru hareketlenirken alt tabakadaki körfez suyu Ege Denizi'ne doğru hareketlenir. Kış mevsiminde bir bütün olarak hareket eden su kolonu Karaburun açıklarından körfeze girdikten sonra siklonik hareketlerle tüm baseni dolaşarak Foça açıklarından körfezi terk eder. Rüzgarın zayıf olduğu durumlarda oluşan bu genel sirkülasyon desenleri rüzgarın belli bir yönden uzun zaman esmesi durumunda rüzgar güdümlü bir akıntıya dönüşür. Kıyısal bölgelerde kıyı akıntılarının oluşmasında en önemli etkenin rüzgar olması nedeniyle İzmir Körfezi için rüzgar verilerinin işlenmesine önem verilmiştir. Şekilde rüzgar verilerinin analizi rüzgar şiddeti ve yönünün değişiminin gösterilmesi ile yapılmış, baskın rüzgar yönü ve şiddeti de rüzgar gülleri çizilerek bulunmuştur. İzmir Körfezi için Çiğli Meteoroloji İstasyonu bin dokuz yüz doksan üç iki bin üç yılları arası rüzgar verilerine bakıldığında baskın rüzgar yönünün kuzeyli rüzgarlar olduğu görülür. Ortalama rüzgar hızı yaklaşık üç metre bölü saniye kadardır. Mevsimsel analize göre de kış mevsiminde kuzey ve güneydoğu, yaz mevsiminde kuzey rüzgarı hakimdir. Model çalışmasında tabakalaşma önemli olmasına rağmen rüzgarın kuvvetli olduğu zamanlarda yaz ve kış tabakalaşmasının önemi azalmaktadır. Körfezin tüm bölgeleri esen rüzgarın etkisinde kalır. Körfez'de genellikle kuzeyli rüzgarlar eser. Baskın kuzey ve kışın sık sık görülen şiddetli güneydoğu rüzgarlarının etkisinde akıntılar sirkülasyon modeli yardımıyla ortaya konmuştur. Güneydoğu rüzgarı ile çalıştırılmış kış mevsimi model sonucunda akıntılar doğu ve batı kıyılarında rüzgarın etkisiyle kuzeye doğru yönelmiştir. Bu iki akıntıyı kompanse edecek şekilde körfezin ortasında körfez içine doğru su akışı olmaktadır. Uzunada'nın doğusundaki kuzeye doğru olan kuvvetli kıyı akıntısı nedeniyle körfezin ortasındaki siklonik döngü zayıftır. Siklonik hareketler dipten besin elementlerini yukarıya taşıyabileceği gibi aynı zamanda askıda katı maddeleri de yukarıya doğru hareketlendirir. Bundan dolayı güneydoğu rüzgarı etkisindeki körfez suyu daha bulanık görünür. İç körfezde dipol ve dış körfezde antisiklonik döngü görülmektedir.
Yaz mevsimi model sonucunda kuzeyden esen rüzgar körfezin her iki kıyısına, yani doğu ve batı kıyısına paralel olacak şekilde derinliğin az olduğu suları rüzgarın estiği yöne doğru hareketlendirir. Kıyılardaki güneye doğru gelişen bu akıntıların hızları yüksektir. Akıntılarla körfeze doğru dolan sular su bütçesini sağlayabilmek için körfezin orta yerinden kuzeye doğru kompanse akıntısının doğmasına neden olur. Döngüler güneydoğu rüzgarına göre karşılaştırıldığında kuzey rüzgarı ile birlikte oluşan tüm hareketliliklerin yönlerinin değiştiği görülür. Buna göre kuzey rüzgarı ile birlikte orta körfezde antisiklonik, iç körfezde yönü değişmiş dipol ve dış körfezde sinklonik döngü görülmektedir. Yaptığımız bu çalışmaları şöyle bir toparlamak gerekirse şunları söyleyebiliriz. Körfez'de kış döneminde kış konveksiyonu nedeniyle dikeyde homojen bir su kolonu bulunurken yaz döneminde mevsimsel tabakalaşma etkisiyle iki tabakalı bir yapı vardır. Yüzey ve alt tabaka arasındaki sıcaklık farkı on santigrat dereceyi, termoklin derinliği yirmi metreyi bulmuştur. Körfez'deki mevcut su tipleri Ege Denizi suyu, İzmir Körfezi suyu ve İzmir İç Körfez suyudur. Kış mevsiminde dış körfezde bulunan Ege Denizi suyunun sıcaklık ve tuzluluk bakımından en sıcak ve en tuzlu olduğu, iç körfezde bulunan İzmir İç Körfez suyunun ise Ege Denizi suyunun aksine en soğuk ve en az tuzlu olduğu tespit edilmiştir. Orta Körfez'de bulunan İzmir Körfezi suyunu diğer su tiplerinden ayıran en önemli özelliği yoğunluğunun yüksek olmasıdır. İç körfezin derinliğinin az olmasından dolayı yaz mevsiminde İzmir İç Körfez suyu yüksek sıcaklık, düşük tuzluluk ve yoğunluk değerlerine sahiptir. Dış körfezde bulunan Ege Denizi suyu düşük sıcaklığa sahip olması nedeniyle yaz mevsimindeki en yoğun su tipidir. Bunların yanı sıra otuz dokuz P S U tuzluluk değeri olan Lavantin ara tabaka suyu da İzmir Körfezi'nde tespit edilmiştir. Çiğli Meteoroloji İstasyonu bin dokuz yüz doksan üç iki bin üç yılları arası rüzgar verilerine göre İzmir Körfezi'nde kış mevsiminde kuzey ve güneydoğu, yaz mevsiminde kuzey rüzgarı hakimdir. Ortalama rüzgar hızı üç metre bölü saniyedir. Rüzgarın zayıf olduğu durumlarda sadece sıcaklık ve tuzluluk, dolayısıyla yoğunluk farkından meydana gelmiş termohalin dediğimiz akıntılar, körfezde rüzgarın belli bir yönden uzun zaman esmesi durumunda rüzgar güdümlü bir akıntıya dönüşür. Bu yüzden baskın rüzgar yönleri dikkate alınarak yapılan matematiksel modeller ile mevsimsel akıntı desenleri bulunmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.